Birçok insanın hayatını zehir eden, kişiden kişiye farklılık gösteren çeşitli fobiler var. Peki bu fobiler nasıl ortaya çıkıyor ve nasıl tedavi ediliyor? Teknolojinin gelişmesiyle ortaya çıkan mağazadan çıkarken alarmın çalmasından korkmak gibi yeni fobiler var mı? Psikiyatri uzmanı Doktor Güneş Berk, fobi ile ilgili merak edilen soruları V T V Haber için yanıtladı.
Geçerliliğin olması için bilimsel olarak destekleyen çalışmalar olması lazım. Bunlar muhtemelen gözlemsel bir takım verilere dayanıyor. Tabii ki olabilir ama e, henüz kanıtlanmış bir şey e, olmadığını biliyorum.
Fobilerin iki gruba ayrıldığını ifade eden Doktor Güneş Berk, basit fobilerle ilgili bilgi verdi.
Ama çoğunlukla öğrenilmişlikle alakası var. Örneğin e, yaşam ortamında birinin korktuğu, kaçındığı ve buna negatif atıflarda bulunduğu bir duruma o ortamda yetişen çocuklar da aynı öğrenmişlikle korkarak, kaçınarak ve negatif atıflarda bulunarak e, büyüyebiliyorlar. Dolayısıyla yükseğe gitmek, kapalı alanlarda kalmak bir anne için ne kadar korkutucuysa çocuk için de öyle korkutucu kodlanabilir.
Doktor Berk, basit fobinin tedavi yollarını anlattı.
Hep üzerine git derler aslında ama o kadar basit olmamakla birlikte çok doğru. E, korkulan, kaçınılan e, nesne ya da durum her neyse belirli bir süre ve belirli şartta maruz bırakmamız halinde buna bağlı ortaya çıkan kaygı e, azalıyor ve insanlar duyarsızlaşabiliyorlar. Hele hayvan fobileri, ortam fobileri çok kolay maruz bırakmayla giderilebiliyor. Hiçbir ilaç tedavisine gerek kalmadan.
İkinci grup olarak adlandırılan sosyal fobinin nasıl ortaya çıktığını aktaran Doktor Berk şunları söyledi.
Daha önce özellikle insan ilişkilerinde ya da bir performans gerçekleştiği zaman karşılaştığı negatif bir durum, e, utanç, aşağılanma, becerememe, yetersizlik hissetme gibi durum kodlandığı zaman kişi bu gibi ortam ve durumlardan kaçınarak, ki bunlara fobik kaçınma deniyor, fobi de buradan geliyor, hayatını düzenlemeye başlıyor. Ama sonra öyle bir zaman geliyor ki biriyle tanışacak, kaygı artıyor, kaygının bedensel belirtileri artıyor. Çok kısıtlayıcı, kişinin yaşam kalitesini bozan bir durum ortaya çıkıyor. Bunda da davranışçı olarak evet maruz bırakma var. Ama hiç topluluk önünde sunum yapmamış bir kişiye hadi bakalım kocaman yüz kişi içinde bir sunum yapla başlamıyoruz da kademe kademe kaygıyı ortadan kaldırmak amacımız kesinlikle değil. Kaygıya kişiyi duyarsızlaştırmak.
Doktor Berk, bazen sosyal fobilerin kişinin evden çıkmamasına kadar varan çok ağır boyutlarının yaşanabileceğini söyledi.
Zaman zaman otobüsü durdurmak için el kaldıramamaya kadar varabilir. Bu gibi durumlarda ilaç tedavilerinden de faydalanıyoruz.